Herkese yeniden merhaba. Limit ve sürekliliğe güzel bir giriş yaptık diye düşünüyorum. Tanımları verdik. Hatta bir sonraki videoda, ikinci videoda yani sonsuzlukla ilgili, asimptotla ilgili bahsettik. Belirsizlik durumlarından bahsettik. Bu süreçte belki okulda görmeyeceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok keyifli. Bir, ikincisi kavrayışınıza çok büyük katkısı olur. Sizi güçlendirir, elinizi güçlendirir. Bugün ne yapacağız? Bugün temel seviye sorulara bakacağız. Bakmadık çünkü. Yani limit dedik, tanım verdik, epey ileri seviye şeylerden de bahsettik. Fakat hiç örnek çözmedik. O yüzden bu videoda temel, basit birkaç tane, temel ve orta seviye diyebiliriz. Birkaç tane örnek çözeceğim. Bir sonraki video yine çok eğlenceli olacak. Yine sandviç teoremi ve trigonometri ile ilgili önemli bir teoremden bahsedeceğim. Bence işinize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Birinci soruyla başlayalım. Fx eşit iki olduğuna göre demiş. Fx eşittir iki nedir? Sabit bir fonksiyon. Sabit fonksiyon süreklidir. Değil mi? Süreklidir. Yani limiti görüntüsüne eşittir. Zaten limit x eksi bire giderken fx ikidir yine. Ben x yerine, yani nerede limitine bakarsam bakayım sonuç kendi görüntüsü olacaktır sabit fonksiyon olduğu için. Burası da ikidir. Yani grafiğine bakalım isterseniz. Sabit fonksiyon fx eşit iki. Grafik şöyle bir grafik. Yani eksi bire sağdan da soldan da yaklaştığımda görüntüler hep ikide olacak. İşte sıfırdan da baksam ikide olacak. ikiden de baksam ikide olacak. O zaman bütün bu limit değerleri ikiye eşittir. iki artı iki eksi iki, şunlar gitti. Cevap ikidir. Bir sonraki örneğe bakalım. Ha, bakınız bu yüzden ilk videoda süreklilikten bahsettim. Sürekliliği anladıktan sonra limit daha kolay. Çünkü genelde hep sürekli fonksiyonlarla karşılaşacağız. E sürekli fonksiyonların limiti fonksiyonun o noktasındaki görüntüsüne eşittir. Bakınız bitti, limit x ikiye giderken fx fonksiyonun değeri nedir? Bu ifade nedir? Ee, kök içinde x artı üçün karesidir. Doğru mu? Bence doğru. Mutlak değer x artı üç olarak çıktı. E şimdi şuna bak. Limit x ikiye giderken x artı üç. Burada herhangi bir kritik durum yok. X iki e, civarında zaten pozitif. O zaman x yerine iki yaz. Cevap beştir. Bir sonraki örneğe bakınız. X kare eksi dokuz bölü x eksi üç. Şimdi her ikisi de polinomiyal fonksiyon. Pay ve payda da. Fakat ne var? X yerine üç yazdığımda payda da sıfır olur, payda sıfır olur. Ve ne diyorduk? Tabii ki bu çok bariz, hemen yani bu kadar konuşmaya bile gerek yok. Bunu ben sadeleştirme yaparak kritik durumdan kurtarıyorum. Yani sıfır bölü sıfır durumundan kurtarıyorum. X eksi üç çarpı x artı üçtür. Bölü x eksi üç. Bunları götürdüm. Aslında fonksiyonum şu şekilde davranacak. X üçe giderken Pardon, limit x üçe giderken x artı üç. Hala yazamadı. X yerine üç yaz. Bitti gitti. Cevap altı. Güzel. Şurası x üçe gider. Çok mu hızlı gittim ya? Yok yok, sakin, tamam. Limit x üçe giderken x artı üçün limiti altıya eşittir. Bir sonraki soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu. Evet, hızlı gittim. Niye? Aslında bu soruları çözmek için ihtiyacım olan tek bilgi vardı. Sürekli fonksiyonların limiti o noktadaki görüntüsüne eşittir. O yüzden önce süreklilikten bahsettim. Sürekliliği anlamaya ağırlık verdim. Şu anki sorular evet kolay, hızlı gidebiliriz ama yine de anlamadığınız bir yer varsa lütfen mutlaka yazın ya da durdurun, kendiniz uğraşın, çözmeye çalışın. Güzel, devam edelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu x kare eksi dört. Bakın yine sürekli bir fonksiyon. Nereden biliyorum? Polinomiyal bir fonksiyon. Tanımlandığına göre x dörde giderken fx'in limiti nedir diyor. X yerine dört yazacağım. Bitti gitti. F dörde eşittir bu. F dörde eşittir. Yani x yerine dört yaz. dördün karesi. on altı eksi dört on iki. Güzel. Bir sonraki örnek. Üstel fonksiyonun da sürekli olduğundan bahsetmiştik. Limit x ikiye giderken üç üzeri ax eksi bir aslında neye eşit? üç üzeri x yerine iki yaz. iki a eksi bir. Ne eşitmiş? yirmi yediye eşitmiş. yirmi yedi üç üzeri üçtür. Tabanlar aynı. Üstler birbirine eşit olmalı. Yani iki a eksi bir eşittir üçe, iki a eşittir dörde, a eşittir ikiye. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. X kare eksi dört. Hmm. Bakınız polinomiyal bir fonksiyon pay kısmında. Payda da, da aynı şekilde. E, fakat x yerine iki geldiğinde pay ve payda sıfır oluyor. Hemen yukarıyı toparla. Limit x ikiye giderken yukarısı nedir? X eksi ikinin karesi. X eksi iki çarpı x eksi iki bölü x eksi iki götür. Ne geldi? Limit x ikiye giderken x eksi ikiyi arıyorum aslında. X yerine iki yaz. Cevap sıfır. Güzel. Bir sonraki örnek. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu. Fx iki üzeri x artı bir biçimde tanımlanıyor. Güzel. Buna göre x a'ya giderken ne zaman beş olur? Bakınız bu f a'dır. Bitti. Sürekli bir fonksiyon. Üstel fonksiyonun sürekli olduğunu söylemiştim. O zaman ne yapıyorum? X yerine a yazıyorum. Yani iki a artı bir, f a'yı bulmak için tabii ki, değil mi? X yerine a yazacağım. beşe eşitmiş. Eşittir beş. Yani iki üzeri a eşittir dört. Yani iki üzeri iki. Yani a eşittir iki. Güzel. Bitti. Bir sonraki örnek. Uuu, sekize gelmişiz. Tamam. Bir so- neredesin? Neredesin? Buradasın. Bir sonraki örnek. Şimdi bir derin nefes alalım. Sakince. A bir gerçel sayı olmak üzere. Fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre sürekli bir fonksiyonsa A değeri kaçtır diyor. Bakınız burada kritik durum üçte değil mi? üçün sağında ve solunda olacak, hatta kendisinde olacak şekilde incelemeler yapmam lazım. üçe eşitken. Yani bu şu anlama gelir. X üçe giderken limit fx eşittir görüntüsüne eşit olmalı. F üçe eşit olmalı sürekli bir fonksiyonsa. Her yerde sürekli bir fonksiyonsa. Güzel ve anladınız. Şimdi soldan incelediğimde on iki gibi davranıyor. Fx on ikiye eşit. O zaman f üçün on iki olmasını beklerim. F üç eşittir on iki olmalı. Değil mi? Bakınız. Şimdi şöyle inceleyelim. X eşit üç için bu fonksiyon üçten küçük yerlerde, şöyle içi boş bir yuvarlak çiziyorum. üçten küçük yerlerde on iki gibi davranmış. Güzel. Böyle sabit bir fonksiyon gibi. Aynı şekilde üç ve üçten büyük yerlerde de şimdi görüntüsü üçün solunda çok yakın, aldığı görüntü on iki, sürekli olabilmesi için bir sıçrama yaşamak istemem. Burada da görüntü on iki olması lazım. Yani üçün solunda on iki, üçün sağında da on iki olmalı. Sağ ve sol limitler eşit olmalı. Hatta görüntü de bu limit değerine eşit olmalı. O yüzden f üç eşittir on iki dedim. E şimdi x üçteyken fonksiyon ax kare eksi altı gibi davranıyor. X yerine üç yaz. A çarpı üçün karesi eksi altı on ikiye eşitmiş. At bunu diğer tarafa. Yani on sekiz eşittir dokuz a ve a buradan iki gelir. Güzel. Cevap Ceyhan. Bir sonraki örneğe bakınız. A ve B, B, A ve B, A ve B birer gerçel sayı olmak üzere. Vermiş fonksiyonu, fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi kritik nokta ne? bir. birin sağında, solunda ve kendisinde aynı değerler olsun istiyorum. birin kendisinde sekiz. Çünkü sağdan ve soldan yaklaştığımdaki limit değeri eşit olsun istiyorum. Ve bu görüntüsüne eşit olsun istiyorum. X eşit bir de görüntü sekizmiş. sekizmiş. O zaman ne olursa olsun soldan gelirken de sağdan gelirken de sekize yaklaşacaklar. Beklentim bu yönde. Limit olması için böyle bir şeye ihtiyacım var. Görüntüsü de sekiz zaten. Şimdi o zaman x yerine bir yaz. Burada bir artı a. Önce şuradan başlayalım. Sağdan yaklaşacağım, soldan yaklaşacağım. X yerine bir yazacağım her tarafta. Bunu şöyle de düşünebilirim. Yani doğrudan bir yazıp x yerine bir yazıp bir artı a eşittir sekiz deyip a'nın yedi olmasını beklerim, isterim. Ya da şöyle düşünebilirim. Limit x bire soldan yaklaşırken x kare artı a eşittir sekize yaklaşsın isterim. X kare artı a polinomyal bir fonksiyon olduğuna göre sağdan soldan limit aynı ve görüntüsüne eşit. Bu noktadaki görüntüsüne eşit. Yani bu ifade aslında bir artı a eşittir sekiz. Ya da şöyle de düşünebilirim. X değerleri bire soldan yaklaşırken x kare değerleri de yine bire yaklaşacak. Değil mi? bire sol sıfır virgül sekiz buçuk, sıfır virgül dokuz, sıfır virgül doksan bir vesaire gittikçe karesini aldığında bire yaklaşacak. Buradan a değeri ne gelecek? A yedi zaten bulmuştuk. Burada da aynı şey yapacağım. Şimdi sağdan yaklaştığında da limit x bire sağdan yaklaşırken eksi x artı b'nin sekize yaklaşmasını istiyorum. Burada doğrudan görüntüsüne bakabilirim. Sürekli bir fonksiyon. Eksi x, x yerine bir yaz. Eksi bir artı b eşittir sekiz. Öyleyse b eşittir dokuza. A artı b'yi soruyordu. dokuz, yedi daha on altı cevap Edirne. Bir sonraki örnek. A bir gerçel sayı olmak üzere. X küçük iki ise fonksiyon böyle davranıyormuş. X büyük eşit iki ise fonksiyon böyle davranıyormuş. Fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli bir fonksiyon olduğuna göre. Demek ki şöyle diyeceğim. Limit x ikiye soldan yaklaşırken fonksiyon böyle davranıyor. üç x artı a eşittir limit x ikiye sağdan yaklaşırken böyle davranıyor. X kare artı a x eksi üç. Şimdi görüntülerin birbirine eşit olmasını beklerim değil mi? Her iki tarafta da. Sağ sol limit birbirine eşit olacak ve o noktadaki görüntüsüne eşit olacak. X yerine iki yaz. altı artı a eşittir. X yerine iki yaz. dört artı iki a eksi üç. Güzel. Şimdi a'yı çek. A'yı soruyor bana zaten. Buradan iki geldi. Şuradan şunu da attım. beş kaldı. A'yı diğer tarafa at. Yani beş eşittir a'ya. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. X eksi birin karesi artı bir bölü x fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Burada tek bir kritik nokta var. Paydayı sıfır yapan bir değer. Paydayı sıfır yapan değer sıfırdır. bir bölü sıfır işime gelmez. O yüzden reel sayılardan sıfırı çıkartırsam geri kalan her yerde tanımlı olur bu fonksiyon. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde daima sürekli ise n eksi m. Demek ki soldan yaklaşırken, sağdan yaklaşırken ve birdeyken de, yani bire kritik nokta ne? bir, biri inceliyorum. bire soldan da sağdan da yaklaşırken görüntüsüne eşit olacak. Yani sekize. Hepsi soldan da sağdan da sekize gelecekler. Demek ki neymiş? X yerine bir yaz. Burada x yerine bir yaz. M artı n sekiz olmalı. Burada x yerine bir yaz. N eksi iki yine sekiz olmalı. N'yi buldum buradan. N eşittir on. Burada yerine yaz. on at diğer tarafa. M eşittir eksi iki. Neyi soruyor? N eksi M. on eksi eksi ikiyi soruyor bana. Yani on ikidir cevap. Güzel. Bir sonraki örnek. M gerçel sayı olmak üzere. Gerçel sayıların alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu. Okey. Tamam. Ne okey be? Kendine gel.
Mx kare eksi dört m bölü mx artı iki m eksi sekiz biçiminde tanımlanıyor. Evet, iyi gidiyoruz. Fx'in sürekli olduğu en geniş aralık r eksi iki olduğuna göre bak bu bana ne yazar, ne anlatır? Der ki x yerine iki yazdığında payda sıfır oluyor. O yüzden ayağını denk al arkadaşım. Evet. Güzel. Yukarısı da zaten sıfır oluyor. Gördüğümüz kadarıyla. Ee, ama paydanın sıfır olmamasını tercih ederim. X ikiye giderken fx ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir toparlayalım bakalım şurayı. X yerine iki yaz. iki m artı iki m eksi sekiz eşit sıfır oluyorsa dört m eşittir sekiz, m eşittir iki. Artık soru bitti. iki x kare eksi sekiz bölü iki x artı dört eksi sekiz. Var mı atladığımız, görmediğimiz bir yer? Yok gibi. Şimdi yukarıda evet iki parantezini al. X kare eksi dört kalacak. X eksi iki çarpı x artı ikidir. Açtım. Aşağıda ne var zaten? iki x eksi dört var. iki parantezini al. X eksi iki. Şunlar gitsin, ikiler gitsin. Yani bu fonksiyon artık x artı iki gibi davranıyor. X ikiye giderken x artı iki neymiş? X yerine iki yaz. Cevap dörttür. Güzel. Bir sonraki örnek değil, bitti. Bunu da bir önceki videonun peşi sıra koymuştum. Umarım görmüşsünüzdür. Bakınız bu asimtot. Eğik asimtot. Burada da eğri asimtot var. İzlemediyseniz bir önceki videoya bakın. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.